Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone faturalıda tarife değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Faturalı tarife değişikliğinizi yanımda internet ya da Vodafone Yanımda uygulaması üstünden geçebileceğim tarifeler sayfası üzerinden hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bana uygun tarifeler bölümünden geçebileceğiniz tarifeleri görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca yedi bin sesli yanıt self servisi arayarak ya da telefonunuzun mesaj bölümüne geçmek istediğiniz tarifenin kodunu yazarak yetmiş kırk sekize S M S gönderebilir ya da Vodafone müşteri hizmetleri olan beş yüz kırk ikiyi arayarak faturalı hat müşterisiyseniz tarife değişikliğinizi yapabilirsiniz. Lakin tarifenizi ancak yukarı çıkartabilirsiniz, aşağıya yani fiyat olarak aşağıya düşüremezsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.